Laf ettim. Sayın Erdoğan. Hem de nerede ettim? Onların mahallede. T V Net'te söyledim bunu. Erdoğan geldiğinde bir alyans gösterdi. Ve dedi ki bu alyanstan başka günün birinde servetim olursa anlayın ki hırsızlık, yolsuzluk var.
yedi Mart seçim kampanyası ile ilgili ilk ücret bir hanımdan geldi. Geçen günü bir zarf. Açtım zarfı, zarfın içinden bir de baktım ki bir yüzük çıktı. bin dokuz yüz yetmiş yılında nişanlanmış bir hanımefendi. Adres madres yok, sadece ismi var. Bir de ufak pusula koymuş. Sayın Başkanım, yirmi yedi Mart seçim kampanyasının besmelesi lütfen benim bu yüzüğüm olsun diyor. Bu aşkı, bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi? Aşamaz. Sayın Dalan diyor ki bu Refah Partisi'nin çok parası var. Sayın Dalan bu yüzüğün kıymetini bir anlasa, bir bilse zaten şu gittiği yoldan gitmez, hemen döner Refah Partisi'nin saflarına gelir.